Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, biz Instagram'da sorulan sorulara kısa ve öz bir şekilde cevap vererekten sizlerin akıllarında kalacak şekilde net anlatmaya çalışıyoruz. Bazen soruyor kardeşlerimiz, altına yorum yapıyorlarmış. İşte bu bilgileri niye fazla anlatmıyorsunuz, detaylı anlatmıyorsunuz diye. Detaylı anlatımlar zaten ders esnasında işlediğimiz vakitte geçiyor. Ve bunları YouTube kanalımıza girerekten Ebubekir Akay Hocaefendi aynı Instagram ismiyle YouTube'da kanalımız var. Oradaki hesabımıza girip de oradaki kanaldan o dersle ilgili sorularla ilgili konuları açıp da detaylı bir şekilde anlattığımızı orada görebilirsiniz. Her şey Instagram'da mümkün değil. Zaten sayfa hatırlarsanız daha önce bir sayfamız çalınmıştı. Bir buçuk yıllık birikim var şu andaki bu sayfamızda. Instagram şeydi, YouTube kanalımızda ise beş altı yıllık birikim vardır. Orada her türlü her türlü dini dersler ve özellikle fıkıh derslerinin tamamı, okumuş olduğumuz Kuduri kitabı baştan sona kadar hemen hemen her satırı orada mevcuttur. Dersler ayrıntılı uzun bir şekilde orada anlatılmıştır. Üç talak meselesini defaatle dile getiriyorlar, soruyorlar. İbareleri okuyarak ayet ve hadis-i şerifler ışığında fıkıhtaki içtihatlara göre biz bunu defaatle anlattık. Bu konularda geniş malumat isteyen, bilgi isteyen kardeşlerimiz lütfen YouTube kanalımıza abone olmadılarsa hemen abone olsunlar. Oldularsa oradan takip ederekten, derslere girerekten ayrıntılı bilgiye oradan ulaşabilirler. Mutlaka oraya girin ve ayrıntı bilgili sahibi olun diyoruz.